Selamünaleyküm. Çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Rusya'da vurulan savaş gemisinden de bahsederiz. Öncelikle Rusya Federasyonu Savunma Bakanı Sergey Shoigu'yu görmektesiniz. Merkez Kuvvetler Grubu karargahını ziyaret ediyor. Burada ele geçirilen İsveç yapımı zırhlı araçları ve tankları da incelerken daha sonrasında Shoigu İsveç'e desteği için teşekkür ediyorum açıklamasını yapıyor. Ama lütfen bir dahaki sefere doğrudan nakliyeyi kullanın, araçlarınızı biraz bozduk açıklamasını yaparken kendisi imalı bir paylaşımda bulundu. Bilindiği gibi İsveç tarafından Ukrayna'ya bağışlanan çok sayıda aracın Rusya'nın eline geçtiği duyurulmuştu. İlk defa Sergey Shoigu İsveç'ten ele geçirilen zırhlı araçları ziyaret ediyor. Yine Humvee üzerinde hareket eden bir grup Ukraynalı askere Rusya tarafından kamikaze drone saldırı girişiminde bulunuldu. Fakat drone askerleri vuramamış durumda. Başarısız drone saldırısının görüntüleri de sosyal medyada gündem oldu. Sabah saatlerinde Rusya'ya karşı Ukrayna'nın İDA'larla saldırı düzenlediğini ve Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'nın gemimiz vurulmadı açıklamasını aktarmıştık. Gün ağarınca yeni görüntüler ortaya çıkıyor. Rusya'nın yaptığı açıklamanın tam tersi, gemi vurulmuş durumda. Ukrayna'ya kamikaze İDA'larla saldırı gerçekleştirme emrinin İngiltere tarafından verildiği ifade edilirken Novosibirsk bölgesinde Rus donanma üssü hedef alındı. Burada Rus gemilerinden biri yan tarafında alabora olmuş durumda. Daha sonrasında ise gemi karaya çekiliyor. Bildirildiği üzere Ropucha sınıfı çıkarma gemisinden bahsediyoruz. Gornjak isimli gemi vurulmuş durumda. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı saldırıyı önledik açıklaması yaptı. Fakat Ukrayna'nın savaş gemisine başarılı saldırı yaptığı ifade ediliyor. SİDA'larla verilen hasar gün ağarınca ortaya çıkıyor. Daha sonrasında Novosibirsk bölgesinde Rus donanmasının Ropucha sınıfı çıkarma gemisine yönelik saldırının görüntüleri de sızdırıldı. Saldırının 450 kilogramlık TNT'ye doymuş Ukrayna istihbaratı tarafından gerçekleştirildiği ifade ediliyor. Sabah saatlerinde plajdan çekilmiş görüntüler de dikkat çekerken Rus medyası da bu saldırıyı kabullenmiş durumda. Özellikle Rus medyası bu saldırıyı konuşuyor. Haberler gündem olurken görüldüğü gibi öncelikle Rus medyası saldırıların püskürtüldüğünü ifade ederken bu şekilde Ukrayna İDA'sının vurulduğu görüntüleri yayınlamıştı. Fakat an itibariyle insansız botların saldırısı sonrasında gemiye hasar verildiği yönünde de haberlerin paylaşıldığı ifade edilmiş. Bu insansız botların saldırı gerçekleştirmek için kullanıldığı ilk örnek değil, ancak bu bölgeye daha önce deniz kamikaze insansız hava araçlarıyla saldırı gerçekleşmemişti. Yakın gelecekte Ülke Savunma Bakanlığı'nın bu konudaki detayları netleştirecek olan durumla ilgili yorum yapması bekleniyor şeklinde Rus medyası haberleri biraz geçiştirmeye çalışmış.
Rus donanması ne yapıyor derseniz, her zaman olduğu gibi Rus donanması Çin'le tatbikat gerçekleştiriyor. Rus donanma ve Çin donanma gemileri Pasifik Okyanusu'nda tatbikatlar sırasında bir denizaltıyı senaryo gereği imha etti. Ortak devreye şimdiden toplamda 2300 deniz milini kapsamış durumda. Haber görüldüğü gibi 4 Ağustos tarihinde paylaşılıyor. Rus donanması ve Çin Halk Kurtuluş Ordusu donanmasının savaş gemilerinin Pasifik Okyanusu'nda ortak devriye düzenlediği, daha çok burada Otoks Denizi, Kamçatka Boğazı, La Perouse Boğazı gibi çeşitli noktalarda taktik ve manevra eğitimi yapıldı. Ortak devriyenin yapıldığı duyurulurken denizaltı karşıtı tatbikattan da bahsediliyor. Sürekli zaten iki ülke arasında tatbikat gerçekleşiyor. Biz de bunları sizlere aktarıyoruz. Yine bir taraftan da her gün rutin haline geldiği üzere Azerbaycan basını yasa dışı Ermeni silahlı teröristlerin Rus teröristler eşliğinde Karabağ silah taşıdığını bir kez daha belgeliyor. Her gün aynı yerden adeta aynı görüntü servis ediyor. Bir türlü akıllanmadılar. Yine Karabağ'da yaşayan Ermenilerin Azerbaycan'a entegrasyonu, gıda temini ve ihtiyaçların giderilmesi doğrultusunda Azerbaycan hükümeti Ağdam'la Hankendi arasındaki yolda asfaltlama çalışmalarına başlıyor. Venezuela BRICS'e katılmak için resmi başvuruda bulunduğu Güney Afrika zirvesinde görüşülecek. MİT, Irak'ın kuzeyinde Sincar'da PKK-KCK'nın sözde genel kurye sorumlusunu gebertmiş durumda. Anadolu Ajansı tarafından bu haber teyit edildi. Diğer gelişmeler, Kolombiya'da hükümet ve silahlı isyancı örgüt Ulusal Kurtuluş Ordusu arasında 9 Haziran'da imzalanan 6 aylık ateşkes anlaşması bugün yürürlüğe girdi. Küba'da 2 Mayıs ila 9 Haziran'da düzenlenen 3. tur müzakereleri bağlamında hükümet yetkilileriyle ELN heyetinin imzaladığı 6 aylık geçici ateşkes anlaşması bugün resmi olarak başlıyor. Fransa 26 Temmuz'da darbe olan Nijer'de an itibariyle tahliye operasyonu tamamladığını duyurdu. Tahliye operasyonu sonlandı. Paris yönetiminin 577 vatandaşının yanı sıra aralarında Almanya, İngiltere, Kanada, Japonya ve Brezilya dahil olmak üzere çok sayıda yabancı ülke vatandaşının olduğu 1079 kişiyi Nijer'in başkenti Niamey'den Fransa'ya taşıdığı duyuruldu. Baykar tarafından Pakistan Hava Kuvvetleri envanterine dahil edilen Akıncı TİHA ve TB2 SİHA'nın mühimmatlarıyla beraber Pakistan Ulusal Havacılık Bilim ve Teknoloji Merkezi'nde sergilenmeye başlandığı yönünde de bölgeden görüntüler paylaşılmış. Halkın ziyaretine açıldığı yönünde de Pakistan'dan çok sayıda haber var. Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan sözcü Maria Zakharova konuşuyor. Moskova'dan Bakü ve Erivan'a çağrı şeklinde paylaşılmış.
Aceleye getirilerek hazırlanacak anlaşma bölgeye nihai barış getirmekten uzak olacak şeklinde. Rusya aslında bölgede barış istemediğini bir kez daha gösteriyor. Libya'ya gidiyoruz. Hafter'e bağlı sözde Libya Ulusal Ordusu Enformasyon Ofisi tarafından yeni görüntüler paylaşılıyor. Hafter'in araçla bir bölgeyi ziyaret ettiğini görmektesiniz. Yapılan açıklama şu şekilde. Sözde Başkomutan Mareşal Halife Hafter'in Bingazi kentinin yeniden yapılanma projeleri bağlamında sahalarda teftiş ziyaretinde bulunduğu ifade edilmiş. Libya Arap Silahlı Kuvvetleri Başkomutanı Cuntacı Mareşal Halife Hafter ve oğulları yine damadı Bingazi kentinde yeniden yapılanma ve gelişme projeleri bağlamında teftiş ziyareti yapıyor. Özellikle inşaatları denetlediği ifade edilmiş. Hafter de daha öncesinde Osmanlı'dan kalma bir caminin inşaatını denetlemişti. Bu sefer ise halka bedavaya verilecek ve yapımı devam eden evleri, petrol rafinerileri ve çeşitli sanayi tesislerini ziyaret ediyor. Yetkililer tarafından darbeci Hafter'e bizzat bilgi verildiği ve Hafter'in bilgi aldığı ifade edilirken kendisinin ziyaretinden görüntüleri görmektesiniz. Yine Hafter tarafındaki Bingazi kentine yeni bir stadyumun yapılması beklenirken yeni köprüler, viyadükler bunlar bilindiği gibi tamamıyla Libya halkının çalınan parasıyla yapılıyor. Hafter petrol gelirlerinin büyük kısmına el koyduğu için ne isterse yapabiliyor. Dolayısıyla bu şekilde bir haber paylaşılmış. Bingazi'den çeşitli görüntüleri görmektesiniz. Hafter ordusunun resmi hesabındaki yorumlarda Allah ömrünüzü uzatsın şeklinde Hafter'e yorum yazanlar dikkat çekiyor. Allah korusun yaşlı adam şeklinde. Yine Bingazi'den bahsedilmiş. Hafter'e yönelik övgü dolu yorumlar var. Bunlar da bizleri şaşırtmıyor. Muhtemelen Hafter'in kuklaları tarafından bu şekilde açıklamalar yapılmış. Mareşal'in ömrünü uzatsın şeklinde de dualar ediliyor. Kazakistan'da Rus ordusuna katılma çağrısı içeren reklamlar dikkat çekiyor. Bu reklamlar televizyonda da yayınlanmaya başlamış durumda. Kazakistan'da Rus propagandası hiç durmadan devam ederken özellikle savaşa katılan askerlere 5000 dolardan daha fazla anında ödeme yapılacağı, yine aylık olarak 2000 dolar maaş verileceği ifade edilmiş. Kazakistan'da bu şekilde haberler paylaşılıyor. Özbek, Tacik ve Kırgız işçi çalıştıran Rusya bu bölgede artık Türkleri daha fazla savaşa dahil etmek istiyor yorumları yapılmış. Hoşçakalın.